Okay, let's go.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. 47 karakterim oldu. Şunu çıkardım, şu Mandy'yi çıkardım. Arkadaşlar bayağı da kupa kaybettim ya. Arkadaşlar sabahın köründe çekiyorum bu videoyu, saat 5. Neyse arkadaşlar, Stu'yla iki el atalım, sonra videoyu bitiririz zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna geldim. Gel buraya, gel buraya abi. Oo, Edgar bana saldırıyor az kalsın. Burada bana yardım eden yok mu? Beni şey yapıyorlar. Öldürecekler beni, gel buraya. Ben boşa ulti attım arkadaşlar. Niye anlamadım. Tamam, doldurdum doldurdum. Arkadaşlar bizim takım ne yapıyor? Ben burada bunlarınkine hasar veriyorum. Onlar bizimkini şey yapıyor, ben gidiyorum lan. Gidiyorum, bunu koruyacağım. Sizin ben var ya.
Oğlum, oğlum bu ne? Edgar'a tek başıma savaşıyorum. Tam öldürdüm Edgar'ı. Şu askerleri de öldür ya. Gel buraya. Gel buraya. Bizim takıma bot gelmiş. Az önce Colt bir vuruşla öldürdü. Uf, Edgar çıktı. İnternet gitti, hayır olamaz. Öleceğim. Git lan buradan. <laughs> Lütfen gidin. Lütfen gidin. Lütfen gidin. Bana vur bana. Bana vur bana. Aferin lan sana. Evet arkadaşlar, şimdi ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Adamlar tekte attı. Ben de hiper şarjı istiyorum. Ne yapayım, en sevdiğim karakter Stu. Ah, yenildik belli. Bizim oynayışa bak, adamların oynayışa bak. Hop. Melody'ye saldır. Lan Griff nerede? Ya Griff'e pusu kuracaktım ya. Neyse Melody'ye bırak. Melodili Melody. Uf, %99 hasar alıyor. Oo, kazandık kazandık. Fikrimi değiştirdim. Dur dur, Melody gelsin ona atlayacağım. Neyse boşver.
Melody gelseydi onu atlayacaktım ya. Abi şunlar biz. Bizim takım Allah'tan iyi oynuyor. Rosa ne yapıyorlar Rosa? Ben abi kimseyi öldürmedim. Hiçbir şekilde de ölmedim. Niye mi? Çünkü ben burada adamların şeyini indirmeye çalışıyorum. Gel lan buraya. Aha öldüm. Öldü. Öldüm dedikten sonra ben. Şöyle ultiyi doldurak da burada niye internet çekmiyor ya? Tamdayım, internet çekmesi lazım. Git lan buradan. Git gel buraya Rosa, Rosa gel. Bir kilim olsun en azından değil mi? Kaçma gel. Püh, öldü. Adam öldü lan. Adam öldü amına. Öldürdüm. Bir kilim var en azından. Rosa gel, iki kilim olsun. Rosa. Rosa gel. Rosa gel, öleceğim Rosa. Rosa baba öleceğim Rosa baba. Onlarınkini yaktım yanlışlıkla. Abu öleceğim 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 öleceğim. Neyse hiper şarj olacak. Abu öleceğim öleceğim öleceğim. Lan ben her şeyi öleceğim öleceğim öleceğim. Git lan buradan. Şöyle canın olsun şurada. Hiper şarj olarak. Bitti. Arkadaşlar benim fikrim neydi biliyor musun? Biliyor musunuz? Hiper şarjı doldurup direkt rakibin şeyine gitmekti. Taretine gitmekti. Hep Stu'nun hiper şarjını bilirsin, şok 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 diye ultili şey biliyorsunuz. O yüzden hiper şarjı doldurmaya başlamıştım ya. Evet arkadaşlar. Bugün kısa bir video oldu. Sıkıntı yok ama daha yeni uyandık ya. Durun. Şu. Arkadaşlar ne çıkacağını bulacağım lan. Yeah. Değil. Arkadaşlar.
Uykum ya var. Saat 5'te bu videoyu çekiyorum. 9 dakika olmuş. O zaman görüşürüz. Yanlışlıkla kulübe girdim.